Rainer Maria Rilke. MEZARCI. Seslendiren Akın Altan. San Rocco'daki yaşlı mezarcı ölmüştü. Yerine yeni birinin alınacağı her gün duyuruluyordu. Ama aradan üç hafta, belki de daha fazla süre geçtiği halde başvuran olmadı. Ve bu süre içinde San Rocco'da kimsecikler de ölmediğinden konunun da pek acelesi yoktu. Beklemek en iyisiydi. Beklendi. Ta ki bir Mayıs akşamı yabancı biri gelip bu işe talip olana dek. Onu ilk gören kişi belediye başkanının kızı Cita oldu. Yabancı babasının odasından çıktı. Onun geldiğini görmemişti Cita. Ve dosdoğru onun üzerine geldi. Karanlık koridorda onu bekliyormuş gibi bir hali vardı. "Onun kızı mısın?" diye sordu alçak bir ses tonuyla ve her sözcüğü tuhaf bir şekilde vurgulayarak. Cita başını salladı ve akşamın dinlenmekte olduğu sokağın ışıltı ve sessizliğinin süzüldüğü derin pencereye kadar adamın yanında yürüdü. Pencereye vardıklarında birbirlerini dikkatle süzdüler. Cita yabancı adamın görünüşüne öylesine daldı ki, orada durup ona baktığı bütün o dakikalar boyunca adamın da kendisine bakmış olacağı geldi aklına sonradan. Adam uzun boylu ve zayıftı. Üzerinde tuhaf kesimi olan siyah bir seyahat kıyafeti vardı. Saçları sarıydı ve soylularınki gibi duruyordu başında. Genel olarak soylu bir havası vardı aslında. Öğretmen ya da doktor olabilirdi. Mezarcı oluşu çok garipti doğrusu. İstemsizce adamın ellerini aradı gözleri kızın. Adam ona doğru uzattı ellerini. İkisini de. Bir çocuk gibi. "Zor bir iş değil," dedi adam. Kız adamın ellerine baktığı halde, güneş ışınlarının içinde duruyormuşçasına durduğu dudaklarındaki gülümsemeyi fark etti. Ardından birlikte evin kapısına kadar yürüdüler. Sokak alacakaranlığa gömülmek üzereydi. "Uzak mı buraya?" dedi yabancı ve bakışlarını evlerin üzerinde kaydırıp sokağın sonuna doğru baktı. Bomboştu sokak. "Hayır, çok uzak sayılmaz. Ama ben seni götürürüm. Çünkü sen yolu bilmezsin yabancı." "Sen biliyor musun?" diye sordu adam ciddi bir yüz ifadesiyle. "Ben iyi bilirim. Küçük yaşta öğrendim oraya nasıl gidildiğini. Çünkü aramızdan erkenden ayrılan anneme gider bu yol. Annem de orada yatıyor. Sana nerede yattığını gösteririm."
Sonra yine sessizce yürümeye başladılar. Adımları sessizlik içinde bir adımmış gibiydi. Siyahlı adam birden, "Kaç yaşındasın Cita?" diye sordu. "On altı," dedi çocuk ve parmaklarının üzerinde hafifçe yükseldi. "On altı ama her geçen gün biraz daha büyüyorum." Yabancı gülümsedi. "Peki," dedi kız ve o da gülümsedi. "Sen kaç yaşındasın?" "Yaşlıyım. Senden daha yaşlıyım Cita. Senin yaşının iki katı. Ve her geçen gün biraz daha yaşlanıyorum. Çok yaşlanıyorum." Bu arada kilise mezarlığının kapısına gelmişlerdi. "Oturacağın ev orada, morgun yanında," dedi kız ve eliyle kapının demir çubukları arasından mezarlığın diğer ucunda yer alan, her tarafı sarmaşıkla kaplı küçük evi gösterdi. "Demek ki burası," diye başını salladı yabancı adam ve yeni vatanını bir uçtan diğerine yavaşça inceledi. "Burada mezarcı olan adam yaşlı biriydi anlaşılan," diye sordu. "Evet, çok yaşlıydı. Karısıyla birlikte yaşıyordu burada. Kadın da çok yaşlıydı. Ama adam ölür ölmez kadın da çekip gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum." "Ya," demekle yetindi yabancı. Başka bir şey düşünüyor gibiydi. Birden Cita'ya döndü. "Senin artık gitmen gerekir çocuğum. Epey geç oldu. Tek başına korkmaz mısın?" "Korkmam. Ben hep yalnızım. Ya sen? Sen burada dışarıda korkmuyor musun?" Yabancı başını iki yana sallayıp kızın elini tuttu hafifçe ve şefkatle sıktı. "Ben de hep yalnızım," dedi sessizce. Çocuk birden nefes nefese fısıldadı. "Dinle." İkisi de mezarlığın dikenli çitinde ötmeye başlayan bir bülbülün sesine kulak verdiler. Giderek kabaran bu sesle çevrildiler. Ezginin özlem ve mutluluğuna boğuldular. Ertesi sabah San Rocco'nun yeni mezarcısı görevine başladı. Bunu da yeterince ilginç yapıyordu. Bütün mezarlığı elden geçirip büyük bir bahçeye dönüştürdü. Eski mezarlar iç karartıcı hallerinden sıyrılıp çiçek ve sürgünlerin arasında kayboldular. Ve karşıda, ortadaki yolun öte tarafında, şimdiye kadar başıboş, bakımsız çimin olduğu yerde, yolun bu tarafındaki mezarlara benzeyen ve bu sayede kilise mezarlığının iki yarısını dengeli gösteren bir sürü küçük çiçek tarhları yaptı adam. Şehirden gelen insanlar sevgili mezarlarını pek kolay bulamıyorlardı. Hatta yaşlı bir kadıncağız yolun sağ tarafındaki boş tarhlardan birinin önünde diz çöküp ağlamıştı. Ama oğlu karşıdaki parlak anemonların altında yattığından duası boşa gitmişti annenin.
Ama mezarlığı gören San Rocco'lular ölüm karşısında daha az acı çekiyorlardı artık. Biri öldüğünde bu anmaya değer ilkbaharda çoğunlukla yaşlı insanları buluyordu. Mezarlığa giden yol hala çok uzun ve sessiz sedasız olsa da dışarıda hep küçük, sessiz bir şenlik yaşanıyordu. Dört bir yandan adeta çiçekler sökün ediyor ve bir an önce karanlık çukurun üzerini kapatmaya çalışıyorlardı. Gören, toprağın çiçek, binlerce çiçek demek için sadece karanlık ağzını açtığını sanırdı. Cita bütün bu değişiklikleri izliyordu. Neredeyse hep dışarıda, yabancının yanındaydı. Adam çalışırken yanında duruyor, sorular soruyor, adam da yanıtlıyordu. Çukur açmanın ritmi, küreğin gürültüsünü sık sık bölen konuşmalarına karışıyordu. "Uzaklardan, kuzeyden," dedi yabancı bir soru üzerine. "Bir adadan," dedi ve eğilip yabani otları bir araya toplamaya başladı. "Denizden, başka bir denizden. Sizinkiyle iki günlük mesafede olduğu halde bazen gecenin bir yarısı nefes alışını duyarım. Pek benzerliği olmayan bir denizden. Bizim denizimiz gri ve acımasızdır. Üzerinde yaşayan insanları kederli ve suskun yaptı. İlkbahar gelince ardı arkası kesilmeyen fırtınalar getirir. Hiçbir şeyin yetiştirilemeyeceği, Mayıs ayının boşu boşuna geçmesine neden olan fırtınalar. Kış gelince de her taraf buz keser. Adada yaşayanlar adeta hapsolur. Adada yaşayan çok mu? Çok değil. Kadınlar da mı? Evet. Ya çocuklar? Evet, çocuklar da. Ya ölüler? Ve bir sürü ölü. Çünkü deniz bir sürü. Evet, bir sürü ölü taşır gece kumsala. Ve bunları bulan korkmaz. Aksine başını sallar sadece. Bunu çoktandır bilen biri gibi başını sallar. Bizim orada yaşlı bir adam vardı. Gri deniz bir sürü ölü taşıdığı için hayatta olanlara yer kalmamış olan küçük bir adadan söz ederdi. Hayatta olanlar adeta ölülerin kuşatması altındaymış. Bu belki sadece bir hikayedir. Ya da bunu anlatan yaşlı adam belki yanılıyordur. Ben bu hikayeye inanmıyorum. Ben, yaşamın ölümden daha güçlü olduğuna inanıyorum. Cita bir süre sustu. Ardından, "Ama annem yine de öldü," dedi. Yabancı adam çalışmayı bırakıp küreye yaslandı.
Evet, ben de ölen bir kadın tanıyorum. Ama o ölmek istiyordu. Evet, dedi Cita ciddi bir ifadeyle. Bunu isteyebileceklerini biliyorum. Çoğu insan ister bunu. Bu yüzden de az sayıdaki yaşamak isteyenler ölür. Yaşamdan sökülüp alınırlar. İsteyip istemedikleri sorulmaz. Ben çok yer gezdim bu dünyada Cita. Pek çok insanla sohbet ettim. Ve yüreklerinde yatanı sordum onlara. Ölmek istemeyen yoktu aralarında. Tabii ki söylediler. Bunun tersini de söyledi bazıları. Korkuları onları böyle güçlendirdi. Ama insanlar neler söylemiyor ki? Sözlerinin arkasında iradeleri var. Konuşmayan iradeleri. Ve bu irade ölümün üzerine düştü. Tıpkı meyvenin ağaçtan kopup düşmesi gibi. Durdurabilene aşk olsun. Derken yaz geldi ve küçük kuşun uyanışıyla başlayan her yeni gün Cita'yı dışarıda, kuzeyden gelen adamın yanında buldu. Evden uyardılar, azarladılar, şiddet uygulamaya, ceza vermeye kalktılar onu evde tutmak için. Ama hepsi boşunaydı. Cita, yabancıya miras kalmış gibiydi. Bir keresinde belediye başkanı, iri yarı biriydi, sesi gür ve tehdit doluydu, adamı çağırdı. "Yalnız olmaktan hoşlanan bir çocuğunuz var Messer Vignola," dedi yabancı adam sakin bir ifadeyle, kendisine yöneltilen suçlamalara karşı ve hafifçe eğildi. "Yanıma gelmesine ve annesine yakın olmasına engel olamam. Ben ona hiçbir hediye, hiçbir söz vermedim. Onu bir kerecik olsun yanıma çağırmadım." Bunu huşu içinde kendinden emin bir ifadeyle söyledi ve gitti. Çünkü söyleyeceğini söylemişti. Ekleyeceği başka bir şey yoktu. Dışarıdaki bahçe güllük gülistanlık olmuş, dört yanını çevreleyen çitin dışına taşmış, uğrunda harcanan emeğin boşa gitmediğini yansıtmaya başlamıştı. Arada sırada erken saatlerde paydos edilebiliyor, evin önündeki banka oturup sessizce gelen yüce akşam karşılanabiliyordu. Sonra da Cita soruyor, yabancı adam yanıtlıyordu. Arada uzun uzun sustukları da oluyordu. Böyle anlarda çevrelerindeki şeyler onlarla konuşuyordu. "Bugün sana çok sevdiği karısı ölen bir adamı anlatacağım," diye başladı yabancı adam yine böyle bir suskunluğun ardından. Elleri titriyordu. Biri diğerinin içinde. Sonbahardı. Adam karısının öleceğini biliyordu. Doktorlar da aynı şeyi söylüyordu.
Ama onlar her zaman yanılabilirdi. Ama kadının kendisi öleceğini uzun süredir açık açık söylüyordu. Ve yanılmadı. "Ölmek istiyor muydu?" diye sordu Cita yabancı adam konuşmasına ara verince. İstiyordu Cita. Yaşamaktan başka bir şey istiyordu. Çevresini her zaman çok kalabalık buluyor, yalnız olmak istiyordu. Evet, istiyordu ya. Genç bir kızken senin gibi yalnız değildi. Evlendiğinde ise yalnız kaldığını biliyordu. Ama o yalnız olmak ve bunu bilmemek istiyordu. Kocası iyi biri değil miydi? İyiydi Cita. Çünkü kadını seviyordu. Kadın da onu seviyordu. Evet Cita. Yine de birbirlerine dokunmuyorlardı. İnsanlar birbirlerinden öyle uzaklar ki, birbirlerini sevenlere gelince, asıl onlar birbirlerine çok uzak. Kendilerine ait ne varsa birbirlerine atarlar ve yakalamazlar. Aralarında öylece kalır bunlar. Ve sonunda birbirlerini görmelerine, birbirlerine gidip gelmelerine engel olur. Ama sana ölen kadından bahsedecektim. Dediğim gibi, öldü sonunda. Sabah saatlerindeydi. Uyuyamamış olan adam karısının yanında oturup onun ölüşünü seyretmişti. Kadın bir anda doğrulup başını kaldırmıştı. Tüm yaşamı sanki yüzüne üşüşüp burada toplanmıştı. Ve yüz hatlarında yüzlerce çiçek gibi duruyordu. Ve ölüm gelip bir hamlede koparmıştı. Söküp almıştı. Yumuşak kilden söküp alırcasına yaşamını kadının ve yüzünü iyice gerili, uzun ve sipsivri bir halde bırakmıştı. Gözleri ardına kadar açıktı. Kapatıldığında tekrar açılıyorlardı. İçindeki hayvanın öldüğü bir midye gibi. Ve bu görmeyen gözlerin açık kalışına katlanamayan koca, bahçeden iki tane iri gül tomurcuğu alıp, kadının göz kapaklarının üzerine koydu ve karşısına geçip uzun uzun bu ölü yüzü seyretti. Ve bu yüzü ne kadar uzun seyrederse, yüzün hatlarının kenarlarını, yaşamın sessiz dalgalarının gelip yaladığını ve tekrar yavaşça geri çekildiklerini daha çok fark eder oldu. Adam birden karşısındaki bu yüzde, yaşamın en güzel saatlerinden birini hatırladı hayal meyal ve bu yaşamın, kadının, sevgilisi olamadığı bu kadının en kutsal yaşamı olduğunu biliyordu. Ölüm yaşamı ondan almamıştı. Yüz hatlarındaki pek çok yaşam onu aldatmıştı. Alabildiği şey, görünüşünün yumuşak hatlarıydı sadece. Diğer yaşam hala içindeydi kadının. Bir süre önce dudaklarının ucuna kadar akın etmişti yaşam ve şimdi tekrar geri çekiliyordu. Sessizce içeriye doğru akıyordu ve oralarda bir yerde toplanıyordu. Parçalanmış kalbinin üzerinde bir yerlerde.
Ve bu kadını sevmiş olan adam, çaresizce sevmiş olan adam, tıpkı kadının onu sevdiği gibi, ölümün gözünden kaçan bu yaşama sahip olmak için karşı konulmaz bir özlem duydu. Çiçeklerinin ve kitaplarının, halen sıcak vücudunun kokusunu taşıyan yumuşak elbiselerinin biricik varisi kendisi değil miydi? Ama adam, kadının yanaklarından geriye doğru akan sıcaklığı nasıl tutacağını, nasıl kavrayacağını, neyle çekip alacağını bilmiyordu. Çekirdeği çıkarılmış bir meyve kabuğu gibi, içi boş ve açık bir halde çarşafın üzerinde duran ölü eli aradı. Bu elin soğukluğu eşit dağılmıştı ve durağandı. Ve bütün bir gece boyunca çiğ altında kalıp güçlü sabah rüzgarıyla soğuyup kurumuş bir eşya duygusu uyandırıyordu büsbütün. Birden ölünün yüzünde bir gölge kımıldadı. Adam heyecanla o tarafa baktı. Uzun bir süre her şey sakin kaldı. Derken sol gözün üzerindeki gül kıpırdadı ve adam sağ gözün üzerindeki gülün de büyümüş olduğunu ve büyümeye devam ettiğini gördü. Yüz ölüme alıştı ama güller başka bir yaşama bakan gözler gibi açıldı. Ve akşam oluverdiğinde, bu sessiz günün sonunda akşam oluverdiğinde, adam titreyen elleriyle iki büyük, kırmızı gül taşıdı pencerenin başına. İçlerinde daha önce ağırlıktan yalpalarlarken, şimdi kadının yaşamını taşıyorlardı. Adamın da asla karşılayamadığı yaşamının fazlalığını. Yabancı başını ellerinin üzerine dayadı, oturup sustu. Kımıldadığında Cita sordu. "Peki sonra?" Adam gitti sonra. Gitti. Başka ne yapabilirdi ki zaten? Ama ölüme inanmıyordu. İnsanların birbirlerine ulaşamadığına, yaşayanların, ölenlerin birbirlerine ulaşamadığına inanıyordu. İşte onların sıkıntıları da bu işte. Ölmeleri değil. Evet, bunu ben de biliyorum. Yardım edilemeyeceğini yani, dedi Cita üzgün bir ifadeyle. Küçük, beyaz bir tavşanım vardı. Çok uysaldı ve bensiz asla yapamazdı. Bir gün hastalandı, boğazı şişti. Tıpkı insan gibi acı çekiyordu. Bana bakıp o küçük gözleriyle yalvardı. Ona yardım edeceğimi umut etti. Sonunda bana bakmaktan vazgeçti ve kucağımda ölüverdi. Yalnız başına. Benden yüzlerce mil uzaklardaymış gibi. İnsan bir hayvana alıştırmamalı kendisine Cita. Gerçekten. İnsan durduk yerde bir sorumluluğun altına giriyor, söz veriyor ama tutamıyor. Bu ilişkide bizim payımız sürekli başarısızlığa uğramak. İnsanlarla olan ilişkiler de farklı değil. Tek fark, orada her iki tarafında karşılıklı suçlu olması. Bu da birbirini sevmek demek. Karşılıklı suçlu olmak. O kadar Cita. Dahası yok.
"Biliyorum," dedi Cita. "Ama bu kadarı çok." Ardından el ele tutuşarak kilisenin mezarlığında dolaşmaya başladılar ve durumun o anda olduğundan başka türlü olabileceğini düşünmediler. Ama başka türlü oluverdi. Ağustos geldi ve Ağustos'ta bir gün şehirdeki sokaklar sıcaktan kavruluyordu. Ağır, sıkıntılı, rüzgarsız. Yabancı adam kilise mezarlığının kapısında Cita'yı bekliyordu. Solgun ve ciddi bir yüz ifadesiyle. "Kötü bir rüya gördüm Cita," diye seslendi kıza. "Eve dön ve buraya bir daha gelme. Ben gel diyene kadar sana. Bundan böyle çok çalışabilirim. Kendine iyi bak." Kızsa adamın göğsüne atılıp ağlamaya başladı. Adam kızı rahatsız etmedi ve istediği kadar ağlamasına izin verdi. Giderken de arkasından uzun uzun baktı. Yanılmamıştı. İşleri ciddi oranda artmıştı. Her gün iki ya da üç cenaze geliyordu şehirden. Bir sürü şehirli katılıyordu bu alaylara. Buhur ve ilahilerin eksik olmadığı zengin ve gösterişli törenlerdi. Ama yabancı henüz kimselerin dile getirmediği şeyi biliyordu. Şehir vebaya yakalanmıştı. Ölümcül göğün altındaki günler giderek ısınıyor, giderek batıcı bir hal alıyor, geceler gelip serinletmiyordu bir türlü. Bir zanaatla uğraşanların eline, sevenlerin kalbine dehşet ve korku yerleşti. Ve hepsini felç etti. Bütün evler sessizliğe gömüldü. Tıpkı büyük bayram günleri ya da gecenin bir vakti gibi. Gel gelelim kiliseler şaşkın yüzlerle dolup taşıyordu. Derken çanlar çalmaya başladı. Hepsi birden. Ayaklanmışlardı adeta. Sanki yabani hayvanlar hoplayıp zıplıyordu üstlerinde. Öylesine delice çalıyorlardı. Soluk soluğa. Bu dehşet verici günlerde çalışan tek kişi mezarcıydı. Kolları, yaptığı işin onu zorlaması karşısında daha da güçlenmişti. Hatta içinde bir parça neşe de vardı. Daha hızlı akmaya başlayan kanının neşesiydi bu. Ama bir sabah, kısa bir uykunun sonunda uyandığında, karşısında Cita'yı buldu. "Hasta mısın?" "Hayır, hayır." Kızın hızla ve şaşkın bir halde konuştuğunu o anda yeni kavradı ancak. San Rocco'luların ona karşı ayaklandığını söyledi. Onu öldürmeye niyetlilermiş. Çünkü "Sen, diyorlar, getirmişsin vebayı. Mezarlığın boş tarafına tepe yapmışsın sen. Mezar yapmışsın, diyorlar. Ve bu mezarları yaparak cesetlere davetiye çıkarmışsın.
"Kaç, kaç!" diye yalvardı Cita ve diz çöktü. Sertçe, sanki bir kuleden aşağı düşüyormuş gibi. Bu arada şehirden çıkan yolda kıpır kıpır kaynayan ve giderek yaklaşan karanlık bir yığın görüldü. Tozu dumana katmış geliyordu. Kalabalığın omurtuları arasından tek tük tehdit sözcükleri bile duyuluyordu. Cita hemen ayağa fırlıyor ve tekrar diz çöküyor, yabancıyı da beraberinde götürmek için çekiştiriyor. Oysa bir taş gibi duruyor ve kıza eve girip orada beklemesini emrediyor. Kız itaat ediyor. Eve girip kapının arkasına geçiyor. Kalbi boynunda, ellerinde, her yerinde küt küt atıyor. O arada bir taş geliyor. Bir taş daha. İkisinin de çite çarptığı duyuluyor. Cita buna daha fazla katlanamıyor. Kapıyı açıyor ve koşuyor. Koşuyor. Dosdoğru üçüncü taşın üzerine ve taş alnına çarpıyor. Yabancı, kız yere yığılacakken onu yakalıyor ve içeriye, küçük, karanlık evine taşıyor. Halk bağırıp çağırıyor ve neredeyse alçak çite yaklaşmak üzereler. Çit kalabalığı engelleyemeyecek. Ama tam bu sırada beklenmedik korkunç bir şey oluyor. Dazlak kafalı küçük yazıcı Teofilo Piccolo, Trinita sokağında oturan demirciye asılıyor birden. Yalpalıyor ve gözleri tuhaf bir şekilde dönmeye başlıyor. Aynı esnada üçüncü sırada gençten biri olan sallanıyor ve hemen onun arkasında hamile bir kadın bağırıyor. Bağırıyor. Herkes bu sesi tanıyor ve korkudan çılgınlar gibi sağa sola kaçışmaya başlıyorlar. Demirci, iri yarı güçlü bir adam. Titriyor ve az önce yazıcının asıldığı kolunu silkeliyor. Sanki onu fırlatıp atmak istercesine silkeleyip duruyor. Ve içeride yatağın üzerinde yatmakta olan Cita bir kez daha kendine gelip kulak kabartıyor. "Gittiler," diyor kızın üzerine eğilmiş olan yabancı. Kız adamı artık göremiyor. Ama onun öne doğru eğilmiş yüzüne sessizce dokunuyor eliyle. Nasıl olduğunu bir kez daha anlamak için. Sanki uzunca bir süre onunla, yabancıyla, yıllarca ve yıllarca birlikte yaşamış gibi hissediyor kendini. Ve birden, "Zaman değil önemli olan, öyle değil mi?" diyor. "Hayır," diyor adam. "Cita, zaman değil önemli olan." Ve kızın neyi kastettiğini biliyor. Böyle ölüyor kız. Ve adam ortadaki yolun sonunda ışıltılı çakılın içinde bir mezar kazıyor kıza. Derken ay yükseliyor ve adam gümüşü kazıyor sanki birden. Kızı mezarın içine, çiçeklerin üzerine yatırıp çiçeklerle üzerini örtüyor.
Sevgilim, diyor ve bir süre sessizce duruyor orada. Ama hemen sonra sessizce durmaktan ve düşünmekten korkmuşçasına çalışmaya başlıyor. Gömülmeyi bekleyen yedi tabut var daha. Bu son gün içinde getirildi buraya. Fazla refakatçileri yok bu son gelenlerin. Üstelik büyük meşe tabutta Giambattista Vignola, belediye başkanı yattığı halde. Her şey değişti. Saygınlığın önemi yok artık. Bir ölü ve bir sürü sağ yerine bir sağ geliyor ve el arabasında üç, dört tabut getiriyor. Bunu kendine iş edinmiş olan kırmızı suratlı Pippo. Yabancı ne kadar yer kaldığına bakıyor. Yaklaşık on beş tabutluk yer. Böylece işe koyuluyor. Başlangıçta gecenin içindeki tek ses küreğinin sesi. Ta ki şehirden tekrar ölüm haberleri gelene dek. Çünkü artık kimse tutmuyor kendini. Artık bir sır değil. Hastalık ya da korku, kimi eline geçiriyorsa o başlıyordu bağırıp çağırmaya. Hiç durmadan, sonuna dek. Anneler çocukları için endişeleniyor, korkunç bir karanlık çökmüşçesine kimse kimseyi tanımıyor. Umutsuzluk içindeki bir iki kişi içki alemine veriyor kendini. Sarhoş fahişeler yalpalamaya başladıklarında, hastalığa bulaşmış olabilecekleri korkusuyla fahişeyi pencereden dışarı atıyorlar. Ama dışarıdaki yabancı sakin sakin kazmaya devam ediyor. İçinde de şöyle bir duygu var. Burada efendi olduğu sürece, bu dört çitin arasında, burayı düzenleyebildiği ve inşa edebildiği sürece ve en azından dışarıda, en azından çiçek ve tarhlarla bu saçma, çılgın kadere bir anlam verebildiği ve onu çevresindeki toprakla birlikte uzlaştırıp bir uyum kazandırabildiği sürece, ötekinin söz hakkı yok. Gün gelebilir, o, öteki, yorgun düşüp pes edebilir. Bu arada iki mezarın işi bitiyor. Derken, gülüşmeler, sesler ve bir araba gıcırtısı. Araba tepeleme ceset dolu. Kızıl saçlı Pippo ise bir iki yardımcı bulmuş kendisine. Adamlar hırsla tıka basa arabaya uzanıp içinden rastgele bir tanesini, kendini savunuyormuş gibi görünen cesetlerden birini çekip çıkarıyorlar ve mezarlık çitinin üzerinden fırlatıp atıyorlar. Sonra bir tane daha. Yabancı adam sakin sakin çalışmaya devam ediyor. Ta ki ayaklarının dibine, çıplak ve kanlar içinde, saçları darmadağın genç bir kız vücudu düşene dek. Bunun üzerine mezarcı dışarıya, gecenin içine sövüyor. Ve tekrar çalışmaya koyulmak istiyor. Gel gelelim sarhoş herifler emir kaldıracak halde değiller. İkide bir kızıl Pippo görünüyor. Yaslı alnını kaldırıp çitin üzerinden bir beden fırlatıyor.
Sakinlik içinde çalışmakta olan mezarcının çevresi ceset kaynamaya başlıyor. Ceset, ceset, ceset. Kürek giderek ağırlaşıyor, ağırlaşıyor. Bizzat ölülerin elleri bile küreye engel oluyor sanki. Bunun üzerine yabancı duruyor. Alnı ter içinde. Göğsünde bir pençeleşme var. Sonra çite yaklaşıyor ve Pippo'nun kırmızı, yuvarlak kapısı tekrar göründüğünde yabancı küreğini iyice havaya kaldırıp indiriyor, isabet edişini hissediyor, geri çektiğinde küreğin ıslak ve siyah olduğunu görüyor. Büyük bir kavisle fırlatıp atıyor küreği ve alnını eğiyor. Böylece bahçesinden dışarıya, geceye doğru yürüyor yavaşça. Mağlup biri gibi. Bu dünyaya erken, çok erken gelmiş biri gibi. Son.